Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle Clash Royale'de gerçekten sizin çok sevineceğiniz bir konuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bayağıdır böyle bir video gelmiyordu ve ben de çok fazla istek geliyor diye bu videonun ikinci bölümünü getirmeye karar verdim. Evet, ara sıra böyle videolar atıyoruz arkadaşlar kanalımıza, zaten başlıktan da az çok anlamışsınızdır. Zaten böyle bir video yayınlamıştık daha önceden. Evet, bugün Photoshop CS6'dan gideceğiz. Ne yapacağız? Yeni kartı tasarlayacağız arkadaşlar. Başlıkta da zaten gördünüz. Başlık şu an yeni kart tasarladı gibi bir şey yaparım diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü yeni kart tasarlayacağız arkadaşlar. Gerçekten de çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. İyi seyirler diyorum arkadaşlar. Keyifli geçeceğini düşünüyorum. Zaten çok fazla uzun tutmamaya çalışacağım. Yarım saat 40 dakika falan sürecek ama ben bunu montajlaya montajlaya, yani hızlandıra hızlandıra, bazı yerlere kese kese 10 dakikaya falan indirmeye çalışacağım arkadaşlar. Siz tadını tam alın diye, yani böyle fazla sıkılmayın diye adam gibi uğraşacağım arkadaşlar, emek vereceğim yani, neyse. Evet, ilk önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Photoshop'umuzu açıyoruz. Şu an zaten açık arkadaşlar. Photoshop şu an elimizde açık bekliyor. Photoshop şurada bir kalsın. Ondan sonra burada BlueStacks var. BlueStacks'ten bir tane kart seçelim. Ben efsanevi kart olmayı planlıyorum arkadaşlar. Çünkü efsanevi kart olmak daha havalı. Yani ben gidip de sıradan kart olmak istemiyorum arkadaşlar. Yani büyük ihtimal kendimi de koyabilirim ya da bilmiyorum, bakacağız. Farklı bir kart tasarlayacağız arkadaşlar. Yani böyle bayağı bir uğraşacağız ama bakalım nasıl olacak. İlk defa böyle bir yeni kart tasarlıyorum. Evet, şunu hemen kaydedelim arkadaşlar. Kaydetme tuşuna bastım. Bunu kapatalım. Şimdi Paint açıyoruz arkadaşlar. Paint'te de yapıştıralım şuraya. Şu şekilde yapıştıralım. Hızlı bir şekilde. Buradaki adının, badını, tipini, mipini, her şeyini değiştireceğiz arkadaşlar. Böyle açıklama kısmını da değiştirecek, böyle değişik bir şekilde hazırlayacağız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla bu tarz videolardan da gelmesi istiyorsanız yorumlara yazmayı mutlaka unutmayın. Ya bayağı bir uğraşılıyor yani böyle videolar. Şöyle hemen hızlı bir şekilde kaydedelim. Bunu da kapatalım. Sonra Photoshop'umuzu açalım. Sonra da burada da şunu alalım. Sonra bir dakika arkadaşlar, tamamdır. Evet. İlk önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Biliyorsunuz ki katmanımızı seçiyoruz. Şuradan katmanımızı seçelim. Sonra şunu seçelim. Güzel. Sonra şunu alıyoruz. İlk önce şunları sileceğiz. Sonra farklı farklı şeyler yapacağız. Ben normalde böyle küçük ekran çalışırım ama videoda olduğum için şunu büyük ekran alacağım. Evet. Bu arada Photoshop'da kullanmak istiyorsanız normal nasıl indirilir diye sormuşsunuz geçenki videoda. Biraz internette araştırma yaparak indirebilirsiniz arkadaşlar. Yani crack'ini yapabilirsiniz. Yani normal zaten crack'ini yapmasanız yaklaşık 1,5 milyara falan denk geliyor. Yani uzun bir, yani çok büyük bir rakam. Şunları adam gibi bir silelim arkadaşlar. O bir dakika, yanlış biraz kaçırdık. Şöyle abi. Güzel. Şuradan biraz fazla aldık gibi geldi bana. Evet. Şimdi geri kalanlarını, yani ortanın geri kalanlarını silgiyle silelim. O bayağı bir büyükmüş. Ne bu böyle? 70'i almayı planlıyorum. Evet, 70'i aldık. Hızlı bir şekilde silelim. Bu arada arkadaşlar YouTube'da video çekmek istiyorsanız, yani kapaklarınızı tasarlamak istiyorsanız bu Photoshop CS6'yı kullanmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok eğlenceli ve güzel bir program. Her şeyi yapabilirsiniz burada. Gerçekten de böyle bir ay falan uğraştığınız zaman öğreniyorsunuz bu programı arkadaşlar. Biraz uzun sürüyor ama yani azimli olan adam bunu yapar arkadaşlar. Yani bu Photoshop CS6'yı çözer. Şunları şurada bir silelim. Çok güzel.
Yani 1,5 aydır falan, 2 aydır falan kullanıyorum arkadaşlar Photoshop CS6'yı. Normalde ondan önce farklı Photoshop programları kullanıyordum ama en iyisi bu olduğunu zaten herkes bilir. Ama bir türlü geçmeye üşeniyordum. 1,5 aydır, 2 aydır falan kullanıyorum arkadaşlar Photoshop CS6'yı. Gerçekten de memnunum arkadaşlar. Şöyle fazla ayrıntıyı da almaya gerek yok. Aslında şöyle de yapabiliriz. CTRL.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Güzel. Gördüğünüz gibi içerisi bomboş oldu arkadaşlar. Şuraları falan da sileceğim. Hemen ilk önce oraları da silelim. Böyle küçük şeyleri de halledelim arkadaşlar. Şu şekilde şuraları da zaten rengini alalım. Ondan sonra fırçayı alalım. Fırçayı da şu şekilde biraz küçült. Sertliği biraz fullleyeceğiz kardeşim. Aa dur bir dakika. Ha, şöyle yapacağız. Bak. Şu şekilde şunları silelim arkadaşlar. Çok güzel. Yazıları da sildik. Güzel oldu. Bir adım daha hallettik. Oraya da yazarız bir şeyler şimdi. Bunlar kalsın. Şimdi ortaya halledelim. Sonra canını, manını, her şeyi yazacağız arkadaşlar. Yani her şeyi değiştireceğiz. Bir kart olacağız yani arkadaşlar. Kendimi koyacağım lan. Evet, kendim hazırlayacağım arkadaşlar bunu. Evet, benim resmim var mıydı bu bilgisayarda ya? Evet, resmi buldum arkadaşlar. Böyle eski yeni asker tasarladık videosunda tasarladığım kapağı da vurdum burada arkadaşlar. Evet, burada birkaç tane kendi çekindiğim fotoğraflar var. Ta 2 ay öncesine ait. Evet, burada birkaç tane var arkadaşlar. Öyle mi? Bunu Clash of Clans videosu için hazırlamıştım ama alabiliriz arkadaşlar hatta bu videoyu ama bakalım. Yani bu resmi. Hangisini seçeyim diye düşünüyorum şu an. Bunu seçmeyiz abi zaten de. Şu da zaten biraz tuhaf çıkmışız burada. Geri zekalı gibi bir kafam var burada. Bunu almayalım abi. Bu ya da şu. Ha, bu olur arkadaşlar. Biraz daha masum çıkmışım burada. Evet, bu olur arkadaşlar. Bunu alalım. Sonra bunu bir PNG haline getirelim. Sonra da halledeceğiz zaten. Gerisi kolay. Gerisi kolay. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? İlk önce bir PNG haline getirelim arkadaşlar. PNG haline getirmeden önce ya da şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Normalde o seçme programı var ya arkadaşlar. Şurada seçme şey var ya. O işaret daha çok kolay yapılıyor. Hatta çok kısa sürüyor. Ama o biraz daha yamuk yumuk çekiyor. O yüzden onunla da yapmamak biraz daha iyi oldu aslında.
Şöyle bir silelim arkadaşlar. Bir de bazı arkadaşlar ilerletiyormuş, diyormuş ki abi ben bir dakikada izledim falan <laughs> ha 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 diye böyle yazıyorlarmış. Arkadaşlar zaten izlemek istemiyorsanız izlemeyin yani, hiç gelmenize de gerek yok. Bir dakikada ilerlettim falan filan diye hava atmanıza da gerek yok açıkçası. Yani beğenmiyorsa izleme kardeşim. Zaten bir dakikada sonunu açıp da izlemenin ne anlamı var? Burada yapılışını eğlenerek, böyle anlatarak, hızlandırarak zaten ben siz sıkılmayın diye hallediyorum arkadaşlar. Ama bazı arkadaşlar beğenmiyor. Demek ki direkt sonunu açıyor, nasıl bir şey yapmış diye merak ediyor ama ben sıkı takipçilerim için çekiyorum. Bütün sıkı takipçilerim zaten beni sonuna kadar izliyor arkadaşlar. Onlar adamın dibi gerçekten de. Abi diyor mısır alıyorum diyor, cipsi alıyorum diyor, kola alıyorum diyor, seni izliyorum diyor, adamın dibisin diyor. O çocukları gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Hatta öyle yazan kişileri ben genelde not ediyorum arkadaşlar. 75.000 abonede falan, 100.000 abonede onların ismini okuyacağım arkadaşlar. Böyle sıkı takipçilerimin ismini. Evet. Sertlik derecesini azaltalım. Sonra şu saç kısımları çünkü çok önemli sertlik konusunda. Hatta biraz da sertleştirebiliriz de. Tamamdır. Burada biraz daha küçük çalışacağız arkadaşlar saç kısmında. Saç çünkü gerçekten çok önemli arkadaşlar. Arkasını pembe böyle bıraksak da çünkü saçları gerçekten böyle yaparken bozulabiliyor arkadaşlar. Normal sertliği biraz daha kısarak yapıyorum ben normalde saçları ama neyse, sıkıntı yok. Şöyle arkamızda da pembe bir yer var arkadaşlar. Evren'in odasında çekmiştim bu fotoğrafı.
Tell me if you need me, 'cause I need you. I am blue, I'm not over you. Tell me if you feel it, 'cause I do. Never knew that you missed me too. Tell me if you need to get close to me, yeah. Tell me if you want me to go today, yeah. And this is our last kiss forever. And this is our last kiss, whatever.
Şöyle yapalım. Orantılı küçültelim. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Bunu biraz daha silelim hatta. Şu keskinliği bir full abi. Boyut da tamam. Şöyle biraz daha sileceğiz. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sığmıyoruz çünkü. Şöyle hatta. Tamamdır. Hatta şunu şöyle bir altına atarsak içindeyiz şimdi artık. <laughs> Vallahi kendimi içeri koydum ya. Şuraya baksana abi. <laughs> İyi oldu iyi. Boş yere alt taraflar o zaman pembeliklerini sildik. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Böyle de idare eder. Hatta geçenki videoda da kafama taç koymuştum. Şimdi dikinleri koysak mı acaba? Taç mı koysak, şapka mı koysak? Bir tane şapka koyalım arkadaşlar. Şapka alalım şuradan bir tane. Google'a gelelim. Şapka PNG. Görselleri gelelim arkadaşlar. Güzel bir tane bir şapka alacağım. Nasıl bir şey alsak? Siyah mı alsak? Abi siyah değil de biraz daha renkli bir şey lazım bana. Çünkü Clash Royale renkli bir oyun olduğu için. <laughs> Şunu mu alsak lan acaba? Olabilir ha. Güzel olur aslında. Neyse dur bir dakika. Şunlar da olur aslında da. Olur mu sizce? Bence olmaz ya. Ama şu olabilir abi. Çok tatlı durmaz mı? Tamam bunu alalım arkadaşlar. Farklı kaydedelim. Kaydet şuraya abi. Sonra kaydettikten sonra şunu şöyle bir indirelim. Sonra şunu alalım. Dur alamadık. Alalım. Lan neyi aldık be? Fazla fazla aldık. Bu arada arkadaşlar sizlere bir şeyler izletmek istiyorum. Şöyle bir dün akşam gece 3'te şöyle bir video çektim. Kafam sıkıldıydı böyle cumartesi zaten. Cumartesi akşamı olduğu için şu anda pazar arkadaşlar. Pazar günü video çekiyorum. Pazar günü atacağım bunu. Evet gördüğünüz gibi böyle bir sallamasyon bir video çekeyim dedim böyle kendi telefonumla. Şu an görüyorsunuz zaten kalite bayağı bir kötü arkadaşlar. Ön kamerayla çektim. Evet. Şimdi burada görüyorsunuz normal kendi odamın ranza falan filan kapı falan. Canım sıkıldıydı böyle bir video çekeyim dedim. Böyle bari bir montaj yeteneğimi konuşturayım dedim. Evet burada görüyorsunuz. İşte baksanıza abi tipe bak. Bak abi tipe baksana bir. İşte baksanıza. Öyle bir uykum var ki gözlerim kapanıyor. Ama güzel yaptım yani idare eder. <laughs> Böyle can sıkıntısıydı arkadaşlar, böyle bir şey yapayım dedim. Neyse çok önemli değil arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şunu alalım şuraya koyalım. Baksanıza mavi gerçekten çok yakışacak gibi geliyor bana. Şimdi bunu bir tamamen oturtturalım şu kafamıza.
Highways and on and on we'll go.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Yaşlanmış gibi bir şey olduk. Heh, güzel. Bu şekilde olabilir. Biraz daha küçültelim. Biraz daha şöyle döndürelim. Tamamdır. Bıyığımız tamamdır arkadaşlar. Evet. Bıyık da oldu. İyice soytarıya benzedik. Benden eser kalmadı. Sonra bunun arka planına nasıl bir şey ekleyelim? Böyle turuncu tarzı bir şey ekleyebiliriz. Turuncu arka plan. Alalım arkadaşlar şuradan bir tane turuncu. Güzel bir turuncu alalım. Ha, bu olabilir ya. Tamamdır. Bunu alalım arkadaşlar. Çok da zaman kaybı olmasın. Kaydet. Ver şunu abi bana. Tamamdır abi. Bunu da en altta değil de şuraya olur. Hatta yok, şunu da altına. Güzel. Hatta bunu da biraz da keskinleştirelim de biraz da akıllı dursun arkada ya. Şöyle arkada ooo ooo. Şuraya baksanız abi, harbiden de iyi durdu ha. Arkadaşlar. Kendimi de biraz keskinleştireyim. Ama o kadar da değil ha. Şuraya bak. Çok abartılacak derecede değil. Kes kes kes, az daha kıs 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 kıs. Abartı ya, vallahi abartı. Evet. Sonra ne yapıyoruz? Enderlik türünü falan filan kısacağız tabii. Bunlara da keskinlik gerek yok. Şimdi.
Tell me if you need me, 'cause I need you. I am blue, I'm not over you. Tell me if you feel it, 'cause I do. Never knew that you missed me too. Tell me if you need to get close to me, yeah. Tell me if you want me to go today, yeah. And this is Last kiss forever. And this is our last kiss whatever. Tell me if you need me, 'cause I need you. I am blue, I'm not over you. Tell me if you feel it, 'cause I do. Never knew that you missed me too. Tell me if you need to get close to me, yeah. Tell me if you want me to go today, yeah. And this is our last kiss forever. And this is our last kiss whatever.
Evet arkadaşlar, tamamen bitirdim. Şimdi bunu farklı kaydet diyelim ama ilk önce bir renk de verelim arkadaşlar buna. Ama renk versek mi vermesek mi? Bir renk vermeden bir kaydedelim arkadaşlar. Bir de renk vererek kaydedelim. İki türlü de elimizde barınsın. Şunu bir farklı kaydet diyelim. Ondan sonra dur dur, iptal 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 iptal. Heh. Farklı kaydet diyelim arkadaşlar. Sonra masaüstü diyelim. Sonra da yeni kart diyelim. PNG, PNS kaydet. Tamamdır. Bir de parlaklı halini kaydedelim arkadaşlar. Şu şekilde. Hafif de şöyle yapsak çok güzel. Farklı kaydet diyelim. Masaüstü diyelim. Yeni kart yok. Yeni kart 2. Bunu da PNG, PNS tıkla kaydet. Tamam. İkisi de kaydoldu. Şuraya yeniden klasör. Yeni kartlar. Evet. Şunları da şuraya at. Bu da burada kalsın. İndir aşağıya. Şimdi yeni kart. Evet. İşte budur arkadaşlar. Yeni kart dediğiniz budur. Bakın şu an gördüğünüz gibi biraz daha parlak. <coughs> Şimdi inceleyelim arkadaşlar. Yeni kartımızın adı Kral YBJ. Enderlik seviyesi, yeni bir enderlik seviyesi gelmiş arkadaşlar. Normalde en fazla efsanevi kart vardı ama bunun enderlik seviyesi muhteşem arkadaşlar. Türü insan. Aslında çok temiz bir insandır fakat bazı kişiler onun videosuna like atmadığında Adeta bir canavara dönüşür ve önüne gelen her like atmayanı parçalar diye bir sloganı var hatta kendisinin. Sonra böyle pala bıyıkları falan var arkadaşlar. Güzel yani, yakışıklı bir abimiz. <laughs> Ondan sonra canı da 5000 yok 5000 lan, kaç yapmışız ki? Yani 500.000 arkadaşlar. Saniye başına hasarı da ya 1 milyar diyebiliriz. Hasarı da anında parçalar diye bir şey yazmışlar. Hedefi de like atmayanlar. Menzili sınırsız. Vuruş hızı sen onu görmeden ölürsün. Hızı da muhteşem. Menzillendirme süresini de ellemedim arkadaşlar. Bu şekilde uzaktan da çok karizmatik duruyor. Harbiden de çok güzel <laughs> grafik tasarladım. Evet. Bunun bir de parlaklandırmış haline bakalım. Evet, parlaklandırmış hali daha hoş duruyor aslında. Neyse. Bunlar da bu şekilde kaydoldu arkadaşlar. Yeni askerde de güzel bir şey tasarlamıştık. Yeni askerde de şunu tasarlamıştık arkadaşlar. Onu da gösterelim de. Bölümün yavaş yavaş sonuna gelelim. Hatta şunu şurada kapatalım. Kapat. Yeni askerde de arkadaşlar böyle bir şey tasarlamıştık hatırlarsanız ki yeni askerde de bunu tasarlamıştık arkadaşlar. Kral YBJ diye aynı şekilde yazmıştık. Ama bu sefer biraz daha profesyonel <laughs> yaptığımı düşünüyorum. Bunu da yeni kartların içine atalım. Tamamdır. Evet. Tasarladığımız şeyler arkadaşlar bundan sonra bu kutuya koyacağız. Bu şekilde kalacak. İleriki bölümlerde de gelmesini istiyorsanız, yani bu şekilde yeni kart, yeni asker, yeni köy binası tasarlamamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla Photoshop videoları gelmesini istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz ve hala kanalıma abone değilseniz sol aşağıda bulunan kırmızı butona basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Böylece her attığım yeni videodan haberdar olabilirsiniz. Herkese iyi günler.